Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa çadır alacak arkadaşlar için çadır kurulum videosu ve kutu açılımı videosu yapacağız. Bugün inceleyeceğiz. Bu 6 kişilik satılan bir çadır. N11'den aldık bunu. Trendyol'da N11'de bulabilirsiniz. Nerede ucuza buluyorsanız oradan alabilirsiniz. Aslında burada kişi sayısına çok takılmayın. Burada yan yana dip dibe insanlar yatıyor gibi görünüyor. Yani maksimum yatacağı sayı 6 kişiymiş ama bunu maksimum benim kullanabileceğim 4 kişi veya 3 kişi. Biz 2 kişi kullanmak için aldık. Epey bir geniş çadır. 2,5 metreye 2,20, yüksekliği de 1,50. Angel Eye diye geçiyor. Zaten bunlar Çin malı. İnsanlar farklı markaları vurup satabiliyor. Ortamımız da şöyle. Yani şöyle bir ortamda sizlerle beraber deneme olarak kuracağız. Kamil Abduş Gölü'ndeyiz. Şimdi çadırımızı açalım. Şöyle bir çantasıyla geliyor. Çantası sağlam görünüyor ama şu fermuarlar biraz aralanabiliyor. Dikiş yerlerinden yırtılabiliyor. Açalım çadırımızı. Çadır alırken nelere dikkat etmeliyiz? Çadır kurulumu nasıl yapılır? Bunu sizlere anlatacağız. Öncelikle çadırımız çıkıyor bu şekilde. Biz bunu bir kere açmıştık ama kurmamıştık. Şöyle yavaş yavaş açıyoruz. Karşıya doğru. Çadırımızı açtık şöyle dikine. Şimdi bunu kenarlara açacağız. Şunlar bizim malzemelerimiz. İki tane dikmemiz var. Bunlar parça parça geliyor. Birazdan birleştirmeye göstereceğiz. Şöyle açıyoruz. Tek renk aldım. İnternette satılan çadırların çoğu sadece mavi renk değil. Farklı renkler de var. Bizimki mavi renk. Onu söyleyeyim. İnternette açıklama kısmına bakın. Renk seçimi yapamıyorsunuz. Karışık olarak geliyor. İki renkli. Ben de iki renkli hoşuma gitmedi. Bu çadıra bakmıştım. Tek mavi renkte satılan çadır buydu. O yüzden bunu tercih ettim. Çünkü ben çok karışık renk sevmiyorum. Çadırların içinde açıp bakamadıkları için Çin malı, Çin'den geliyor sonuçta bunlar. Böyle adam tek tek uğraşamayacağı için, çünkü adam bir satıyor günde 10 tane 20 tane, size renk seçimi yaptırmıyor. Üzerinde de yazmıyor şöyle kutusunda. Kutusunda sembolik olarak bir renk gösteriyor. Şimdi kurulumuna geçelim. Öncelikle şu dikmelerimizi açıyoruz. Tabi rüzgar var bugün şansımıza. Rüzgar olduğu için kötü oldu aslında bizim için. Dikmeleri çıkartıyoruz. Aslında dikmelerimiz böyle çok görünüyor ama iki tane var toplamda. Şöyle bir ikisini bir ayıralım önce. İki tane var orada çünkü. Samet, sen daha önce hiç çadır kurdun mu bu şekilde? Bir sefer mi? Samet de mesela hiç kurmamış bir arkadaşımız gibi düşünün. Zaten görüyorsunuz. İlk defa kuruyor gibi o da. <laughs> Şimdi açıyoruz. Bir tanesini alalım Samet buradan sadece. Burada iki tane var çünkü. Onu bir açalım. Şimdi bakın, önemli olan bunları ayırmak. Şimdi bunları açıyoruz. Açması zaten çok basit. Samet, açar mısın bunların hepsini? Dik hale getiriyoruz. Yani açınca birbirlerine geçiyor zaten kenetlenmeli. Hatta şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın çat diye birbirleri içine geçiyor. Çok da hani aşırı sağlam değil ama kırılmaz da kolay kolay. Böyle açıyoruz hepsini. Dik hale getiriyoruz.
Eğer ortamda çok rüzgar varsa ayakkabınızı çıkarın. Biz iki tane iş ayakkabı sattık köşelere. Köşelerden biraz gerdir Kemal. Yapacağımız işlem şu. Bakın şöyle dikmemiz var. Şöyle çaprazdan sokacağız. Karşıya kadar gidecek çadırımızın. Bakın şuradan giriyoruz. Şöyle turuncular var ya. Bunda belli. Sizin çadırınızda da olacak. Şurada arada bir boşluk var. O boşluktan tekrardan turuncuya girdireceğiz. Çadır biraz ince. Çok ince hatta. Şemsiye kumaşın gibi yani. Şemsiyede kullanılan şey var ya, aynı onun gibi. Yapacağımız işlem şu: arkadan iteceğiz karşıya doğru. Çekmeyeceğiz önünden. Çünkü çektiğiniz zaman bakın şu ikisi arasında ayrılıyor, görüyor musunuz? Bakın şunlar ayrılıyor. Bunlar birbirlerine geçiyor. Şunlar geçtiği için biz bunu geçirelim. Önce takalım. Buradan ittiriyoruz şimdi. Ayrılan yerler olabilir takarken geri tekrar takacağız oralara. En sona gelince bunu da buradan geliyoruz. Şuraya takıyoruz. Diğer taraftan da takıyoruz. Her ikisini de. Şunu takalım Samet. Kemal sen de karşıyı tak. Şimdi diğer dikmemizi de sokacağız. Bunların biraz buradan pay kaldı. Biraz oradan pay kaldı. Diğer dikmemizi de sokuyoruz. Epey büyük bir çadır. Şöyle aralardan geçerken arkadan iteceğiz ki tekrar çıkmasın.
Şöyle çıkıyor.
Çadırı bir de gölgeye kurmanız lazım. Bu çadır black free diye geçmiyor. Yani güneşin tüm ışıklarını geçiriyor. O yüzden hani eğer Decathlon'dan falan kaliteli bir çadır alırsanız çift katlı, içeride siyah bir atsları oluyor. Güneş getirmiyor. Güneş altında kullanabilirsiniz. Güneş ışınlarını %99 kesiyor ama bu kesmiyor. Bu ucuz bir çadır. Şöyle baktığınız zaman ortama her taraf güneş. Gölge bir yere kurmanız gerekiyor çadırınızı. Kaldıralım. Şimdi ortadan alttaki çıtayı böyle kaldırdığınız zaman üstteki çıtayı da kaldırır zaten. İki kişi rahatlıkla kurabileceğiniz bir çadır. Üstteki çıtayı böyle kaldırıp sallıyorsunuz. Otomatik kurulum değil. Yandaki çıtaları da şeye takmamız gerekiyor. Şuradaki kısımlara takmak gerekiyor. Şöyle rüzgar olduğu için tabii biraz daha zorluyor. Mesela buradaki çıtayı da geliyoruz. Hemen şöyle aşağı doğru çekiyoruz. Şunu yırtmadan tabii. Biraz nazik olacaksınız. Şu bakın şuradan da bağlanıyor. Yukarıdan da. Biraz gergin oldu. Bakın bunun üstte şeyi yok. Sinekliği yok. 6 kişilik olanlarda. Sadece 3 kişilik olanlarda bakın şurada sineklik oluyor. Bunun burada penceresi var arka kısımda. Penceresinde gelip şuradan şöyle tutturabiliyorsunuz. Sineklik de var pencerede aynı zamanda. Yani bu da neye yarıyor? Çift havalandırma gibi oluyor. Şimdi çadırımızın çift havalandırma olması çok önemli. İçerideki havanın sirkülasyonu için. Burayı açalım. Cırt cırtları var bakın yanında. Böyle topluyorsunuz.
Topluyorsunuz. Şurada bir ipi var. İpi buradan geçiriyorsunuz. Tabii sineklik çok önemli. Bu çadırın zaten en büyük görevi sizi yazın sivrisineklerden korumak. İçeri sivrisinek girince rüzgarda böyle gidebiliyor. İçine tabii battaniye attığınız zaman böyle kalkmaz. Şurada sinekliğimiz var. Şöyle. Şöyle sinekliğimizi açabiliyoruz. Bu bile bir kapı gibi yani. Şu an çok aşırı rüzgarlı bir güne denk geldik biz. Uçuruyor. Şöyle sinekliğimizi kapatıyoruz. Önemli olan zaten bunun sizi sineklerden koruması. Yani güneşten korumaz bu çadır. Rüzgardan da zaten içine battaniye yattığınız zaman rüzgarı bir nebze keser. Çift havalandırması olduğu için buradan da var. Yan tarafında herhangi bir şey yok. Şimdi şu tarafını göstereceğiz size. Bu yan tarafını da gösterelim. Burada da bir şey yok. Şimdi bakın burada böyle yanlara açılan kapımız var. Şunu bir koparmamız gerekiyor alttan. İpimiz var. Bunu mesela bu yana bağlayalım. Şöyle. Bakın bunun yanında yine şöyle bir bağ var. Topluyorsunuz. İçeridedir onun tutamacı da. Şöyle bunu bu tarafa takacağız şimdi. Yan tarafı da yapalım. Bakın böyle topluyorsunuz elinizle. Geliyorsunuz bunu da böyle takabilirsiniz.
Düğme ilikler gibi.
Aynı bir kazağınızın düğmesini ilikler gibi düğme koymuşlar değil mi sana? Düğmeyi gösterelim.
Evet. Şöyle bir düğme var. Düğmeyi şöyle geçirip bıraktığımızda zaten kapımız.
Çadır epey geniş. Almışken genişini alalım dedik ama 6 kişilik yerine 4 kişilik de seçebilirsiniz. Bizim çadırımız 6 kişilik. Renk seçimi dediğim gibi biz mavi renkli olanı seçtik. Bu ortadan açılan çadır. Yuvarlak açılanları da var. Bunun fiyatı bir 50 lira 30 lira daha pahalı. Şöyle de sinekliği var önde. Sinekliği tamamen kapatalım. Sinek girmemesi çok önemli. Şu an sağlam bir şekilde geldi. Şimdi sinekliğimizi açalım. Alttan iki tane fermuarı var. Yana doğru açıyoruz. Üstten bir tane fermuarı var. Onu da dikine doğru açıyoruz. Sinekliği de aynı şekilde katlayabiliriz yine ama sinekliğin sürekli şey olması gerekiyor. İçine gösterelim be. İçine bakın şöyle söyleyeyim. 2 kişi çok rahat sığar. 3 kişi sığar yani. İçine de girelim bakalım. Şöyle bir penceremiz var. Tabii şu an rüzgarlı olduğu için etraf şey görünüyor. Penceremizden böyle dışarı bakabiliyoruz. Gayet güzel. İçine tabii battaniye attığınız zaman daha rahat olacaktır. Çadırın tavanı, karşısı. Yani bakın şimdi Samet de uzandı. Beraber yatıyoruz. Yani Kemal sen de şöyle uzan istersen. Ben de buradayım.
3 kişi rahat rahat.
3 kişi rahat rahat sığıyoruz. Hatta ben 2 kişiyi çekeyim. Tamam. Şimdi <laughs> arkadaşlar yattı içeri. Çadırı şöyle etraftan çekelim. Sinekliği açık. Sinekliği birazdan kapatacağım. Sineklik çok önemli zaten. Şöyle çekelim. İçeride arkadaşlar var. Bakın görüyorsunuz. 2 kişi çok rahat sığıyor. 6 kişilik olan bu.
Şöyle arkadaşlara da bakalım. Gördüğünüz gibi ortada bayağı bir boşluk kaldı. Yani 3 kişilik aslında. Bu 6 kişilik diye satılıyor ama 2 kişi böyle sığıyor. Bence 2 kişi için ideal. Şimdi sineklikler açık bir vaziyette. Uzaktan alıyorum. Güneşten çok korumuyor ama yine gölge yapıyor. Gölgenin altında biraz daha gölge yapıyor. Kenardan vuran şu yaprakların arasında sıyrılan güneşten koruyor. Şu an içeride 2 kişi yattığı için uçmuyor. Battaniye serip mat attığınız zaman içeride biraz ağırlıklı olunca uçmayacaktır ama çadıra sahip çıkmak lazım. Sinekliklerimiz kapalı. Hem arkada vardı hem önde vardı. Arkadaki sinekliği de görüyorsunuz, öndeki de. Bu da hava sirkülasyonu oluşturuyor içeride. Yani 2-3 kişilik çadırda şu arkada yok, tepede var. Ben o yüzden 6 kişilik çadır tercih ettim. 4 kişilik de tercih edebilir misiniz ama 2 kişi yatıyorsunuz, 2 kişi tatile çıktınız. Bir misafir geldi diyelim, ortanızda yatıracaksınız. Bu çadırı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ortadan fermuarları açalım. İçeriden de açılıyor sinekliklerimiz. Onu gösterelim. Bakın sinekliklerimiz içeriden böyle rahat bir şekilde açılıyor. Tek sineklik açıp tek kapı da kullanabilirsiniz. İlk defa başlayacaksanız 1200-1500 liraya çadırlar var. Onları tercih etmenizi ben pek önermiyorum. İlk defa başlayacak arkadaşlar bu fiyattaki çadırları tercih edebilirler. Yani küçük şeylerde mutlu olan arkadaşlar daha büyük şeylere sahip olduklarında daha çok mutlu oluyorlar. O yüzden ilk başlamak için bunu kullanabilirsiniz. Biz de yakınımızda bir park vardı. Gelelim çekelim dedik videosunu.